Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün e, Noel temalı e, abur cuburlar falan aldım. <laughs> Yani bir tane Noel temalı abur cuburum var. Ama denemediğim abur cuburlar da var. Denediğim abur cuburlar da var. Ve Nişe aldığım yılbaşı hediyesi de var. E, hepsine bakacağız. Hepsine, yani çoğunu açacağız, tadacağız falan filan. Ee, Migros'ta çok güzel şeyler gelmişti. Çikolatalar falan. Şu kadar hatta Ferrero Rocher vardı. üç yüz elli T L, dört yüz civarında bir şeydi. Ee, ben bunu çok merak ettim ve kafama artık koymuştum. Şimdi bunu inceleyeceğiz. İçinden neler çıkıyor? Yani birazcık biliyorum. Bu arada siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. İlk ne aldım göstereyim sizlere. Şunları aldım. Şöyle. Ben bunlara bayılıyorum. Özellikle şuna. Sonra yeni çıkan bir tane Magma Hindistan cevizli vişneli magma kek var. Bu da çok lezzetli geldi ve merak ettim bayağı. Bunu da gösteririm en son. Ee, bunu açıyorum. Çok güzel ya paketlemiş. Ben bunu böyle saklamak istiyorum. İnşallah hemen bitmez. Ben aldığım şeyi bir gün ya da iki günde hemen bitiriyorum çünkü. İstemsizce öyle bir şey oluyor. Çikolata kokusu geldi ve ben yanlış açtım bunu. Yani geldim ben şurada. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Ben bunun böyle olduğunu beklemiyordum. Yani beyaz çikolata sanıyorum sadece de. Acaba nasıl ya? Ben bunu şimdi tatmayacağım arkadaşlar. Şöyle düşünüyorum. Çünkü çok çikolata yedim bugün. Diğerlerine devam ediyoruz o zaman. Ben dökmek istiyorum. Ana! Ama üç dört tane var sanıyordum. Oha, yani bayağı bir iyi. Şimdi dört tane şundan var. Şu. Bunu hiç bilmiyorum nasıl bir şey. Bunu deneyebilirim belki. Allah. Ve bana Almanya'dan gelen, geçen sene miydi? Evet, geçen sene Almanya'dan gelen Oreo'lardan var ya. Bunlar çok lezzetliydi. Kaç tane bu Oreo'lardan var? dört, beş, on iki tane, dört tane, on altı, on yedi tane çikolata var ve bu kaç çikolata yani değer yani öyle söyleyeyim. Çok güzel şeyler var ya. Bunu şimdi tatmayacağım. Ama unuttum biliyor musun? Nasıldı bu? Bilmiyorum, belli değil yani. En son tadabilirim. Ee, ya ben bunlara bayıldım. Bu çok güzel. Ee, ve bu magmamızı deneyebiliriz. Ee, magma kekleri annem bayılıyor. Ben çok sevmem. Ben kek sevmiyorum öyle diyeyim. Yani annemin yaptığı kekler dışında. Hazır kek sevmiyorum. Açabilirsem. Açtım. Hmm. Şöyle bir kek. Oh, çok güzel Hindistan cevizi kokusu geliyor. Çok güzel. Şimdi bunu şu dolgu yeri var, görüyor musunuz? <laughs> Hmm. Çok güzel. Şu akışkanlığa bakar mısınız? Hmm. Bu ne? Aşırı tazeymiş. Aşırı hem de. Hmm. Onların on veriyorum. En sevdiğim kek oldu. Son olarak da Nişanlı yılbaşı hediyesine bakacağız. Bunlar tabii ki paketleyeceğim. Ee, bunun içinden Barbie çıkacakmış. Ama yani Barbie tabii ki oynamıyor. Yani şöyle kalıp bir şekilde çıkacakmış. Böyle minicik asansör ve havuz da var yanında. Ben çok güzel. Minicik bir ev. Ee, burada böyle minicik bir sandalye falan da yani salıncak var. Çok güzel. Ee, şimdi bunu tadacağım. Allah'ım bugün çok çikolata yedim ya. Çok güzel. Isırıyorum.
Çok güzel. Bugün aldığım her şey Oreo'lu. Bakar mısınız? Bunlar da Oreo'lu. Çok güzel. Hani Kardeş Ülkesi miydi? Evet. Dörtlü yumurta kabında Oreo'lu çikolatalar var. Noel zamanı geliyor. Aynı tadı onlar gibi. Ben onlardan bir yedi sene önce falan yemiştim. Aynı onlar gibi tadı. Ben çok beğendim. Yani bugün aldığım her şeyden çok memnun kaldım. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bye.